Merhaba, Sevilay Yıldırım ben. İDAYÖN'ü bu oluşumundan dolayı tebrik ediyorum.
İDAYÖN platformuna bu etkinlikte bizleri toparladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Denizcan Yemek'ten İsmail Laço. İDAYÖN'e yaptıkları bu etkinlikle ilgili teşekkür eder. Bizleri misafir ettiği için ekstra teşekkür ederiz.
Bugün yine buradaydık, Trakya tarafındaydık. Birçok meslektaşımızla burada tanışma fırsatı yakaladık. Meslektaşlarımızı etkinliklerimizde mutlaka görmek istiyoruz. Çünkü biz birlikte çok daha güçlüyüz.